Merhabalar. Bilekte sinir sıkışması veya karpal tünel sendromu, elde, bilekte ağrı, elde, parmaklarda uyuşmayla giden bir rahatsızlıktır. Özellikle parmaklarda, parmakların ilk üç parmakta uyuşma daha fazla görülür. Özellikle geceleri bu şikayetler belirginleşir. Hasta ellerini sallamak ihtiyacı hisseder. Parmaklarında keçeleşme olduğunu tarif eder. Hastalığın daha ileri aşamalarında bu bilekteki ağrı kola, hatta omza kadar yayılabilir. Daha ileri aşamalarda ise elde ince işleri yaparken, özellikle kavanoz açarken, çaydanlık tutarken gibi işlerde kuvvetsizlik görülür. Elin iç kısmındaki kaslarda erime görülür. Bu hastalık bilekteki sinirin çok sık kullanımına bağlı, bileğin çok sık kullanımına bağlı sıkışması sonucu, yani bu kasların ve tendonların arasında sıkışmasına bağlı meydana gelir. Özellikle bayanlarda görülür. Çünkü bayanların bilekleri ince olduğu için bu tip işlerde daha çabuk sinir sıkışması görülür. Bu işler özellikle çamaşır yıkama, sıkma, hamur işi yapma veya kasap işi gibi sürekli et doğrama veya bağda, bahçede budak budama gibi bileği zorlayıcı hareketler sonucu aylar ve yıllar içinde meydana gelir. Bunun tanısını muayene ile birlikte EMG dediğimiz sinir testiyle koymaktayız. EMG testi aynı zamanda bu hastalığın şiddetini de ortaya koymaktadır. Tedavisinde tüm hastalara öncelikli olarak elini istirahat ettirmesini, zorlamamasını öneriyoruz. Bunun yanında el bileği atelli dediğimiz atelleri özellikle gece takmalarını, gün içinde takabildikleri kadar takmalarını ve en az 1,5-2 ay takmalarını öneriyoruz. Bunun yanında uyuşmaları azaltmak için bazı özel ilaçlar kullanmaktayız. Bunlarla rahatlamayan hastalara ve şikayetleri ileri boyutta olan hastalara bilekten iğne, kortizon tedavisi önermekteyiz. Ve yine orta veya ileri düzeyde sinir sıkışması olan hastalarda siniri rahatlatmak için cerrahi tedavi uygulamaktayız. Cerrahi tedavide bilekten sinir açılarak etrafındaki sıkışmaya neden olan doku alınmaktadır. Yine ameliyat olan hastalara da ameliyattan sonra tekrar sinir sıkışmasını olmasını engellemek için yine bileğini zorlamamasını önermekteyiz. Sağlıklı günler dilerim.